Merhaba hayata, açan güneşe, yağan yağmura, kokan çiçeğe merhaba, öten bülbüle, uçan kelebeğe, merhaba teyzeme, merhaba hanım ablaya, merhaba bacıma, merhaba nazenin genç kızlara, merhaba hacı abiye, merhaba kardeşime, merhaba yağız delikanlılara, merhaba dertliler, merhaba borçlular, merhaba hastalar, merhaba hasta yakınlarına, merhaba güzelim tatlı çocuklara, şu an radyonun başında hayata heyecanla başlamak isteyen sana da merhaba. Aynı o günkü gibi yine düşündü gelin Ayşe. Aynı o günkü gibi sanki bana konuşuyor yine. Radyodaki ses devam etti. Hayat zor, dertler var, hastalıklar var, borçlar var. Biliyorum ama bunlardan daha gerçek olan Allah var. Öyleyse Allah var, keder yok. Dur dur, ne yapıyorsun? Dertlerim var diyorsun yine. Bak gönlü güzel kardeşim. Allah'a dönüp benim büyük dertlerim var diyeceğine, dertlerine dönüp benim büyük bir Rabbim var de. Biliyorum, dertlerden yine başını kaldıramıyor, sabaha sevinçle uyanmıyorsun. Bak sana ne anlatacağım. Kendini bilmezin biri dua ediyor. Allah'ım bana şunu ver, bunu ver diyordu. Yüce Allah meleklerine verin istediklerini, onun sesini duymak istemiyorum dermiş. Bir dertli, bir garip, bir kalbi kırık da dua ederken bir şey istemeye utanır, gözyaşları ile sen her şeyi bilen Allah'ımsın, ihtiyacımı bilensin, giderensin. Ne olur Allah'ım, beni kendinden başkasına muhtaç etme diye ağlarken, Yüce Allah meleklerine, durun, hemen ihtiyacını gidermeyin. Ben bu kulumun sesini çok seviyorum. Bırakın biraz daha ağlayıp dua etsin der. Hangisi güzel be kardeş, hangisi? Şu şefkate ve sevgiye canlar verilir, öyle değil mi? Hadi ne duruyorsun öyleyse? Allah'ın verdiği hayatı sanki ona küsmüş gibi değil, neşeyle karşıla. Sevincini göster ki şükretmiş olasın. Ağlıyordu gelin Ayşe. Ağlıyordu ama bu sefer acıdan değil, mutluluktan ağlıyordu. Güldü kendi kendine. Galiba gelin Ayşe'nin gözyaşları hiç dinmeyecekti. Ağlamayan gözden sana sığınırım Allah'ım diyen bir peygamberin ümmeti değil miydik?
Bu gözyaşları için şükür Allah'ım dedi ve teşekkürler Abdülkerim abi dedi. Teşekkürler diyordu. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükredemezdi. Bunu da Abdülkerim abisinden öğrenmişti. Hiç canlı yayına katılmamıştı. Yıllardır her sabah hayata bu programla başlamıştı. Sessiz ama candan bir radyo dinleyicisiydi. Gelin Ayşe Özlem'i okşayarak uyandırdı. İyileşinceye kadar okula gitmeyecekti. Onu evde yalnız bırakamazdı. Haydi güzelim, işbaşı. Uyanma zamanı geldi. Dükkana mı gidiyoruz anne? Evet ya. Haydi beraber kahvaltı yapalım. Aa, Abdülkerim amca konuşuyor anne. Evet ya, bugün çocuklarla baş başa programı var. O zaman onu bekleyelim anne. Dükkanda da radyomuz var. Ondan dinlersin kızım. Geçen hafta ne anlattı biliyor musun? Çok güldüm. Ne anlattı kızım? Öğretmen sınıfta çocuklara cenneti anlatmış. Çocuklar cennete özensinler diye o kadar güzel anlatmış ki. Dersin sonunda çocuklara kim cennete gitmek ister diye sormuş. Tabii hepsi parmak kaldırmıştır. Hayır anne, hepsi parmak kaldırmamış. Arka sıralardaki Ali elini kaldırmamış. Öğretmen de bunu merak edip sormuş. Ali sen cennete gitmek istemiyor musun? Ali de şöyle cevap vermiş. Öğretmenim gitmek istiyorum ama... Amasını Ali demiş öğretmen. Annem okuldan sonra hiçbir yere gitme. Doğruca eve gel dedi. Onun için. İkisi de gülüyordu. Kızının gülmesi onu çok mutlu etmişti. Abdülkerim amcan bu hafta bakalım neler anlatacak kızım. Gelin Ayşe kızını giydirdi. Başörtüsünü taktı. Çekine çekine, gözyaşlarını saklaya saklaya ağız maskesini taktı. Ne zaman çıkartacağım bunu anne? Az kaldı yavrum. Doktor yakında diyor. Biliyorsun, seni mikroplardan korumamız gerekiyor. Biliyorum anne. Çok güzel bir kız oldun tatlım. Anne, efendim yavrum. Sen lisenin en güzel kızıymışsın, öyle mi? Annesi sustu, cevap vermedi. Ne oldu anne, yanlış bir şey mi söyledim? Hayır kızım, yanlış bir şey demedin. Ama güzellik bazen dertler getiriyor. Önemli olan kaderin güzel olması. Kader mi? Neyse biraz büyü de o zaman seninle kaderi bolca konuşuruz. Haydi çıkalım.
Cemal amca bakkalını açmış temizlik yapıyordu. Yıllarca bir kere bile gelin Ayşe'yi ve çocuğunu incitmeden evinde barındırmıştı. Kolay gelsin Cemal amca. Gelin Ayşem sen misin? Bak sen kimler gelmiş kimler. Torunum da buradaymış. Apartmana taşındığından beri torunumu az görür oldum. Yapma Cemal amca, biliyorsun işte. Biliyorum kızım, biliyorum. Takıldım öylesine. Nasılsın torunum? Çok iyiyim dede. Sen nasılsın gelin Ayşem? Bildiğin gibi amca. Cemal amca gelin Ayşe'yi kenara çekip özlemden uzak sessizce konuşmaya başladı. Allah şifa versin. Geçen bir aileyle konuştum. Artık tedavi bizim ülkeye de gelmiş. Kurtulanlar olmuş lösemiden. Kurtulmuş mu çocukları? Kendi çocukları değil ama başka bir çocuğun kurtulduğunu söylediler. Tedavi, ilaçlar, hep para Cemal amca. Ah kızım ah! Zengin bir babanız olsaydı da miras bıraksaydı bize. Öyle deme Cemal amca. Sen bırakabilecek misin bakalım? Doğru diyorsun kızım. Sabredeceğiz, çalışacağız, bırakmayacağız. Başarmak mecburiyetindeyiz. Sen bana dua et Cemal amca. Özlemim, torunum, al şu çikolatayı bakalım. Cemal amca biliyorsun, Özlem sevmez böyle şeyleri. Tamam kızım tamam, anladım. Kolay gelsin. Hayırlı işler Cemal amca. Alışmıştı ona hep gelin Ayşe demeye. Cemal amca gelin Ayşe'nin arkasından baka kaldı. Dükkan açtığından beri ne kadar da değişmişti. Ne kadar güçlü olmuştu. Hele kızının lösemi olduğunu öğrendiğinden beri bir erkek gibi hayatta mücadele ediyordu. Okulun en akıllı kızı Ayşe, yıllarca bir gelinlikçide çalışmıştı. Kızının hastalığını öğrendikten sonra her şeyi göze alıp bir gelinlik dükkanı açmıştı. Yanında çalışanlar bile vardı. Dükkanın adını Gelin Ayşe koymuştu. Her dükkana baktığında ürküyordu. Bunca dertlerden sonra yenilerinden korkuyordu. Acımasız insanların arasında yaşamaktan öyle yorulmuştu ki, ama kızı için mücadele etmeliydi. İlaçlar, destekleyici tedaviler, bazen borç buluyordu kızı için. Çalışıyor, çabalıyor, ödüyordu. Babasından öğrenmişti dürüstlüğü. Evlilik kararını verdiği akşamı hatırladı. Çok yorgun gözüküyorsun baba. İstersen çalışmayı bırak biraz uyu. Nasıl çalışmam kızım? Yarına söz verdim. Sanki 40 yıl giyeceklermiş gibi uğraşıyorsun baba. Nasıl uğraşmam kızım? Ayakkabısını tamire verenler fakir insanlar. Sağlam dikeyim ki yeni ayakkabı almak zorunda kalmasınlar. Aman baba, yetiştiremedim dersin. Verirsin ayakkabılarını, ne diyecekler sanki? Bir şey demezler kızım. Onlar da bizim gibi fakirler. Boyun büküp giderler. Tamam o zaman. Hem zaten verecekleri 3-5 lira değil mi?
Öyle de kızım, yarın akşama ekmeği hangi parayla alırım? Ayşe'nin babası bugüne kadar hiç böyle konuşmamıştı. Bir anda ne söyledim diye irkildi. Gözlerinden birkaç damla yaş düştü. Ayşe babasına sarıldı, ikisi de ilk defa böyle ağlıyordu. Ayşe o duygusallıkla bir anda, "Tamam baba, kabul ediyorum. Söyle Hatice Hanım'a, evleneceğim oğluyla." Emin misin kızım? Evet baba. Zaten mahalleli de kötüdür dememiş onun için. Yalancılar. Babamı da beni de aldattılar. Fakirliğimizden istifade ettiler. İnsan, kötü karakteri olan uyuşturucu bağımlısı, beceriksiz oğlunu kurtarmak için elin kızını nasıl yakardı? Bir kez daha nefretle hatırladı Hatice Hanım'ı ve oğlu Ahmet'i. Aileler ahlaklı, iffetli, becerikli, güzel kız ararken neden oğullarını becerikli, meslek sahibi, güçlü, sağlam karakter sahibi yetiştirmiyordu? Kızlarını her şeyden korumaya çalışırken neden oğullarını korumuyor, serbest bırakıyorlardı? Kapalı cezaevinin birinci kısım, ikinci koğuşunun kapıları açılmış, mahkumlar hava almaya çıkmıştı. Kimi işlediği suçun pişmanlığı, kimi atılan iftiranın acısıyla uyanmak istemiyordu. Doğan her güneş onlara acı verirken, cezaevinin duvarının dışında ise hayat tüm canlılığıyla başlamıştı. Kuşlar hücre uçuyor, çiçekler o muhteşem güzelliklerini göstermek istercesine boy gösteriyor, çocuklar yataklarından fırlıyordu. Hapishanelerde sabah voltaları yavaş atılırdı. Duvarın dibinde oturan Ömer Hoca ile Ahmet konuşuyordu. Hürriyet ne kadar da değerliymiş değil mi? Dışarıdaki hayatta insanların of bıktım dedikleri dertler, hürriyetsizliğin yanında ne kadar da hafif kalıyordu. Hürriyetsizlik ölmekten beterdir. İnsanoğlu kıymetini bilemediği nimetleri kaybettiği zaman anlıyor. Pişman olmak güzel görünür ama bazı suçlar vardır ki pişmanlık asla eskiyi geri getirmez. İnsan olmak, olabilmek büyük sanattır. Hayat, nakış nakış dikkatle işlemen gereken bir sanattır. Ve sabır bu sanatın anahtarıymış dersin. Dersin ama keşke bunu zamanında anlayabilseydim diye kıvrananlarla dolu burası.
Keşke hocam, keşke. Artık keşke yok Ahmet. Müslüman, kader rüzgarlarına teslim olmasını bilmeli ve keşke dememeli. Marifet, kader rüzgarlarının karşısında sabır kalkanı ile yeni hatalara düşmemek için ayakta kalabilmektir. Yapabilir miyim bilmiyorum. Bunu başaran sayısız insan var. Bu bir maraton gibidir. Kimi bu maratondan korkar, hiç katılmaz ama katılanlar, sonucu ne olursa olsun hedefe varırlar Ahmet'im. Varır mıyım ben de hedefe? Yeter ki bu hayat maratonuna katıl. Yolda kalsan bile, ölsen bile meleklerin kaydına hedefe gitmek isteyen bir kul olarak geçersin. Katılmamaktan iyidir, öyle mi hocam? Aynen öyle Ahmet'im, aynen öyle. Ömer Hoca ile konuşurken rahatlıyordu Ahmet. 10 yıldır pişmanlık ateşiyle yanmış, yaşı gibi kendi de ateşte olgunlaşmıştır artık. Demir parmaklıklar arkasında kaybettiği nimetlerin farkına varabilmek de bir erdemdi. Ve bu herkese nasip olmazdı. Ama Ahmet'in önüne bir fırsat çıkmıştı. Ömer Hoca ile konuşmak ona iyi geliyordu. Ömer Hoca ile geçirdiği aylar onu değiştiriyor, ilk kez tanıştığı manevi bir iklime taşıyordu. Senin gibi iyi bir insanı niye getirdiler buraya Ömer Hocam? Kaderde bu da varmış. Aşıklar niye diye sormazlar. Hapiste bile seni mutlu eden bu aşk neyin aşkı hocam? Hürriyet aşkı. Ne hürriyeti hocam? Şu kapıdan bahçeye bile izinle çıkıyoruz. Dışarıda herkes hürce istediğini yaparken biz burada hiçbir istediğimizi yapamıyoruz. Sen onları hür mü sanıyorsun? Hepsi birer esir. Yapma hocam ya. Bari bunu hapishanede söyleme. Nasıl özgür değiller? Bütün istediklerini istedikleri gibi yapıyorlar işte. Nefsin istediklerini yapabilmek insanı özgür kılmaz. Aksine iyice köleleştirir. Güldürme beni hocam. Hem her istediğini yapacak hem köle olacak. Ahmet'im, onlar kendi isteklerini değil, nefislerinin isteklerini yapıyor. Bir insan için nefsinin değil, kendi isteklerini yapması özgürlüktür. Sen nefsinin isteğini yaptın. Şimdi ise bin pişman değil misin? Özgürlük nefsinin arzularından kurtulmaktır. Yani şimdi iyi bir evim olsun, hızlı bir arabam olsun, güzel bir eşim olsun, bunları istemek yanlış mı? Tabii ki yanlış değil. Yanlış olan mükemmel yaratılmış bir insanın hayatını sadece bunlar için yaşamasıdır.
Nefis insanı kör eder. Güzellikleri görmezsin. Sen nefsini kör et ki güzellikleri görebilesin. Gardiyan bahçeye girer, herkese bağırır. Mektupları gelenler gelip alsın. Ahmet hiç aldırmaz bile. Sana mektup gelmiyor mu? Gelmez hocam. Kimin kimsen yok mu? Annem vardı. O da rahmetli oldu. Annem öldükten sonra paramız için etrafımıza dolup taşan dost gözükenler de bizleri terk etti. Zaten beni de kimse sevmezdi. Sana da mektup gelmiyor hocam. Ben izin vermiyorum onlara. Hiç haberleşmiyor musunuz? Biz gönülden haberleşiriz. Hocam gönül deyince ben tek bir şey bilirim. Nedir o? Gönlünce eğlenmek hocam. O senin dediğin nefsin çirkin arzularıdır Ahmet'im. Nefis ve gönül ayrı şeyler mi? Ne diyor Yunus? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Bu nice okumaktır. Yunus da kim hocam? O Ahmet'im, seninle çok işimiz var. Tamam tamam, dinliyorum, öğreneceğim. Mevlana dinle diye başlıyor mesnevisine. Sakın Mevlana'yı bilmiyorum deme. Onu duymuştum hocam. İnsancıl biriymiş. Özgürlük kahramanı o. Nefsini ezmiş bir gönül padişahı. Ben de bir özgürlük kahramanı olabilir miyim? Bütün köleliklerden kurtulur, özgür olursun. Ben de bir Mevlana olabilir miyim? Olamazsan da o yolda olur, o yolda ölürsün. Ahmet 10 yılın tüm yükünü sanki daha yeni sırtından indiriyor, ferahlıyor, rahatlıyordu. Keşke Ömer Hoca ile gençken tanışmış olsaydım diye hayıflandı. Gece gündüz Ömer Hoca'nın dizinin dibinden ayrılmadı. Dinledi, dinledi. Gerçek özgürlüğün ilk adımını atarak namaza başlamıştı Ahmet. Ne kadar da güzeldi namaz kılmak. Her namaza durduğunda kendine özgüveni artıyor, tüm yanlışlıkları hayatından çıkartıp atacak güce kavuştuğunu hissediyor ve her selam verdiğinde sanki cezaevinden tahliye oluyormuş gibi hissediyordu. Akşam olmuş, voltalar hızlanmıştı. Birazdan herkes sırayla koğuş kapısından geçerken sayım yapılacak, kapılar kapanacaktı. Tüm mahkumlar başlarını kararan gökyüzüne çevirdiler. Birkaç kuş hızla gözden kayboluyordu. Kıskandılar kuşların özgürlüğünü. Başları öne eğik, tek tek geçtiler kapıdan. Kapılar büyük bir gürültüyle kapandı. Yemekler yendi. Mahkumların çoğu Ömer Hoca'dan uzak duruyordu.
Ama bir kısmı heyecanla her akşam yemeği sonrası yanına geliyor, oturup soruyorlardı. Anlat hocam, anlat. İçimiz bir tuhaf oluyor. Rahatlıyoruz sanki. Ömer Hoca içinden sessizce dualar ettikten sonra söze başlıyor. Her gün onlarca teselli edecek, yanlışlardan koparıp iyilikler iklimine taşıyacak sohbetler yapıyordu. Allah'ı tanıyan ve itaat eden zindanda da olsa bahtiyardır. Allah'ı tanımayan ve itaat etmeyen saraylarda bile olsa bedbahttir. Ahmet çocuk gibi dinliyordu. Sen neredeydin be hocam? Seni çocukken tanısaydım, beni azarlayıp camiden kovalayan imamın veya Kur'an kursunda döven hocanın yerinde sen olsaydın, uyuşturucu bağımlısı olmazdım be hocam. Ağlıyordu Ahmet. Ağla Ahmet'im, ağla. Hocam erkekler ağlar mı hiç? Erkekler de ağlar arkadaşlar. Erkek oğlu erkek, Hazreti Ömer de ağlamış. Ancak erkek dediğin şu yalan dünya için ağlamaz. Hapse düştüm diye ağlamaz. Allah için ağlar. Biz gözyaşlı bir peygamberin ümmetiyiz. Ömer Hoca'nın çevresine toplanmış mahkumlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adını duyunca ellerini göğüslerine götürdüler. Ömer Hoca seslice salavat getirdi. Hepsi birden tekrar etti. Ömer Hoca onlara hissettirmeden selavat getirmeyi öğretiyordu.